Cumhuriyet'in ilk yıllarında sıtma ile mücadelede bataklıklar kurutuldu. Sınırlarda sağlık kontrolleri artırılarak bulaşıcı hastalıkların ülkeye girmemesi için önlemler alındı. Felaket anlarında halkımızın yardımına koşan Kızılay Teşkilatı, devletin parasal desteği ve halkın bağışlarıyla güçlendirildi. Bu sayede gelirleri artan Kızılay daha çok kişiye yardım etme olanağını elde etti. Bu açıklamalardan yararlanarak sağlık alanında yapılan çalışmalar ile ilgili olarak değerlendirmelerinden hangileri yapılabilir? Bulaşıcı hastalıklarla mücadele edildiği elbette söylenebilir. Bir yardım kuruluşu olan Kızılay'ın devlet tarafından desteklendiği, daha güçlü hale getirildiğinden bahsedilmiştir. Kızılay'ın felaket anlarında Türk halkının yardımına koştuğu da zaten belirtilmiş. O zaman sorumuzun cevabı bir, iki ve üçün olduğu D seçeneğidir. Cumhuriyet'in ilk yıllarında sıtma ile mücadelede bataklıklar kurutuldu. Sınırlarda sağlık kontrolleri artırılarak bulaşıcı hastalıkların ülkeye girmemesi için önlemler alındı. Felaket anlarında halkımızın yardımına koşan Kızılay Teşkilatı, devletin parasal desteği ve halkın bağışlarıyla güçlendirildi. Bu sayede gelirleri artan Kızılay daha çok kişiye yardım etme olanağını elde etti. Bu açıklamalardan yararlanarak sağlık alanında yapılan çalışmalar ile ilgili olarak değerlendirmelerinden hangileri yapılabilir? Bulaşıcı hastalıklarla mücadele edildiği elbette söylenebilir. Bir yardım kuruluşu olan Kızılay'ın devlet tarafından desteklendiği, daha güçlü hale getirildiğinden bahsedilmiştir. Kızılay'ın felaket anlarında Türk halkının yardımına koştuğu da zaten belirtilmiş. O zaman sorumuzun cevabı bir, iki ve üçün olduğu D seçeneğidir. Sağlık hizmetleri. Cumhuriyet'in ilk on beş yılında sağlık hizmetleri toplam dokuz adet doğum ve çocuk evi, toplam yüz yetmiş adet muayene ve tedavi evi, toplam iki bin beş yüz altmış altı yatak kapasiteli elli dört özel hastane, İstanbul ve İzmir'de bulaşıcı ve salgın hastalıklar hastanesi, İstanbul, Manisa, Elazığ'da ruh ve sinir hastalıkları hastanesi açılmıştır. Buna göre Cumhuriyet'in ilk yıllarındaki sağlık hizmetleri ile aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Farklı alanlarda hizmetler verildi. Elbette farklı alanlarda hizmet veren hastaneler ve sağlık kuruluşlarının açıldığını söyleyebiliriz. Pek çok yeni kurumun açılmasını sağladığı, evet, ülkenin sadece büyük şehirlerinde verildiği, böyle bir şey söylememiz mümkün değildir. Çünkü Manisa, Elazığ gibi illerimizde de hastanelerin açıldığını görmekteyiz. Aradığımız cevap C şıkkıdır. D şıkkında toplum sağlığının korunmaya çalıştığının çalışıldığında göstergesidir. Böylece sağlık alanında çalışmalar dikkat çekmiş Cumhuriyet'in ilk yıllarında.
Sağlık hizmetleri. Cumhuriyet'in ilk on beş yılında sağlık hizmetleri toplam dokuz adet doğum ve çocuk evi, toplam yüz yetmiş adet muayene ve tedavi evi, toplam iki bin beş yüz altmış altı yatak kapasiteli elli dört özel hastane, İstanbul ve İzmir'de bulaşıcı ve salgın hastalıklar hastanesi, İstanbul, Manisa, Elazığ'da ruh ve sinir hastalıkları hastanesi açılmıştır. Buna göre Cumhuriyet'in ilk yıllarındaki sağlık hizmetleri ile aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Farklı alanlarda hizmetler verildi. Elbette farklı alanlarda hizmet veren hastaneler ve sağlık kuruluşlarının açıldığını söyleyebiliriz. Pek çok yeni kurumun açılmasını sağladığı, evet, ülkenin sadece büyük şehirlerinde verildiği, böyle bir şey söylememiz mümkün değildir. Çünkü Manisa, Elazığ gibi illerimizde de hastanelerin açıldığını görmekteyiz. Aradığımız cevap C şıkkıdır. D şıkkında toplum sağlığının korunmaya çalıştığının çalışıldığında göstergesidir. Böylece sağlık alanında çalışmalar dikkat çekmiş Cumhuriyet'in ilk yıllarında. Atatürk Nutuk'ta on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz yirmi Ekim bin dokuz yüz yirmi yedi tarihleri arasında geçmiş olayları anlatmıştır. Buna göre Nutuk ile ilgili olarak yargılardan hangileri söylenebilir? Atatürk'ün yaşamı boyuncaki tüm olayları içermektedir. Baktığımız zaman Atatürk'ün yaşamı bin sekiz yüz seksen bir yılında başlamış. Oysaki Nutuk bin dokuz yüz on dokuzdan itibaren bin dokuz yüz yirmi yedi yılları arasındaki olayları anlatmıştır. Bir cevaplarımız arasında olamaz. İkide olaylar bir düzen içinde tarihlerine göre anlatılmıştır. Elbette bir düzen içerisinde tarihlerine göre anlatılmıştır. İki cevaplarımız arasında olmalı. Üçte milli mücadelenin başlangıcı kabul edilen on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzdan başlanmıştır. Zaten bu da ifade edilmiş. Sorumuzun cevabı iki ve üçün olduğu C seçeneğidir. Atatürk Nutuk'ta on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz yirmi Ekim bin dokuz yüz yirmi yedi tarihleri arasında geçmiş olayları anlatmıştır. Buna göre Nutuk ile ilgili olarak yargılardan hangileri söylenebilir? Atatürk'ün yaşamı boyuncaki tüm olayları içermektedir. Baktığımız zaman Atatürk'ün yaşamı bin sekiz yüz seksen bir yılında başlamış. Oysaki Nutuk bin dokuz yüz on dokuzdan itibaren bin dokuz yüz yirmi yedi yılları arasındaki olayları anlatmıştır. Bir cevaplarımız arasında olamaz. İkide olaylar bir düzen içinde tarihlerine göre anlatılmıştır. Elbette bir düzen içerisinde tarihlerine göre anlatılmıştır. İki cevaplarımız arasında olmalı. Üçte milli mücadelenin başlangıcı kabul edilen on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzdan başlanmıştır. Zaten bu da ifade edilmiş. Sorumuzun cevabı iki ve üçün olduğu C seçeneğidir.
İnsanlık sürekli değişim ve değişim içindedir. on yıl öncesinin en mükemmel sistemleri bile çağın ihtiyaçlarına ve toplumun beklentilerine cevap veremez hale gelebilir. Bu değişime ayak uyduramayan toplumlar yok olmaya mahkumdurlar. Atatürk, yeni nesillerin dünyadaki değişimin takipçisi değil, öncüsü olmasını istemiştir. Buna göre verilen açıklama Atatürk'ün ilke ve inkılaplarına verdiği hangi esas ile ilişkilendirilebilir? Türk milletinin çağdaş uygarlık düzeyinin üstüne çıkarma ideali. Çünkü yeni nesilden özellikle dünyadaki değişimleri takip etmelerini ve onları takip ederken takipçisi olarak değil de öncüsü olarak görmek, görmek istediğini ifade etmiştir. O zaman A seçeneği aradığımız cevap olur. Ülke bütünlüğüyle, bağımsızlık ve özgürlükle, egemenliğin millete ait olmasıyla ilgili bir durum söz konusu değildir. Sorumuzun cevabı A seçeneğidir. İnsanlık sürekli değişim ve değişim içindedir. on yıl öncesinin en mükemmel sistemleri bile çağın ihtiyaçlarına ve toplumun beklentilerine cevap veremez hale gelebilir. Bu değişime ayak uyduramayan toplumlar yok olmaya mahkumdurlar. Atatürk, yeni nesillerin dünyadaki değişimin takipçisi değil, öncüsü olmasını istemiştir. Buna göre verilen açıklama Atatürk'ün ilke ve inkılaplarına verdiği hangi esas ile ilişkilendirilebilir? Türk milletinin çağdaş uygarlık düzeyinin üstüne çıkarma ideali. Çünkü yeni nesilden özellikle dünyadaki değişimleri takip etmelerini ve onları takip ederken takipçisi olarak değil de öncüsü olarak görmek, görmek istediğini ifade etmiştir. O zaman A seçeneği aradığımız cevap olur. Ülke bütünlüğüyle, bağımsızlık ve özgürlükle, egemenliğin millete ait olmasıyla ilgili bir durum söz konusu değildir. Sorumuzun cevabı A seçeneğidir. Atatürk, Türk gençliğinin fikren, ilmen, fennen, bedenen kuvvetli ve yüksek karakterli yetiştirilmesini istemiş. Bu nitelikleri taşıyacak gençlikten yeni nesil olarak söz etmiş. Cumhuriyetin korunması, savunulması görevlerini bu nitelikteki gençliğe emanet etmiştir. O, milletin bağrından temiz bir nesil yetişiyor. Bu eseri ona bırakacağım ve gözüm arkamda kalmayacak demiştir. Buna göre Atatürk'le ilgili aşağıdakilerden hangisi ulaşılamaz? Cumhuriyeti koruma ve yaşatma görevini gençlere verdiğine elbette ulaşabiliriz. Türk gençlerinin her alanda kendilerini yetiştirmeleri gerektiğini, ya zaten yetiştirmesinden bahsediyor. B şıkkına da ulaşırız. C'de yeni yetişecek nesillerin milletin içinden çıkacağına, yeni neslin milletin içerisinden çıkacağını ve eserini de en büyük eser olarak Cumhuriyeti de o nesle, o gençlere bırakacağını ifade etmiş. Gençlerle ilgili endişeleri olduğuna dair herhangi bir şey söz konusu değil. Sorumuzun cevabı D seçeneğidir.
Atatürk Türk gençliğinin fikren, ilmen, fennen, bedenen kuvvetli ve yüksek karakterli yetiştirilmesini istemiş. Bu nitelikleri taşıyacak gençlikten yeni nesil olarak söz etmiş. Cumhuriyetin korunması, savunulması görevlerini bu nitelikteki gençliğe emanet etmiştir. O, milletin bağrından temiz bir nesil yetişiyor. Bu eseri ona bırakacağım ve gözüm arkamda kalmayacak demiştir. Buna göre Atatürk'le ilgili aşağıdakilerden hangisi ulaşılamaz? Cumhuriyeti koruma ve yaşatma görevini gençlere verdiğine elbette ulaşabiliriz. Türk gençlerinin her alanda kendilerini yetiştirmeleri gerektiğini, ya zaten yetiştirmesinden bahsediyor. B şıkkına da ulaşırız. C'de yeni yetişecek nesillerin milletin içinden çıkacağına, yeni neslin milletin içerisinden çıkacağını ve eserini de en büyük eser olarak Cumhuriyeti de o nesle, o gençlere bırakacağını ifade etmiş. Gençlerle ilgili endişeleri olduğuna dair herhangi bir şey söz konusu değil. Sorumuzun cevabı D seçeneğidir.